Ne? İn arabamdan.
Hayır.
Kaçma. Yoksa korunmalarımı çağırmak zorunda kalacağım. Kaçma.
Kaçmalıyım hemen. Ah, benim ehliyetim yok.
Kaçma.
Ah. Kaç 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 kaç.
İn arabadan. Alo, korunmalar. Çabuk buraya gelin. Bir tane fakir arabamı kaçırdı. Tamam, hemen geliyoruz.
Demek oradaki de ne ya? Adam evine gitti de. Eyvah, korunması mı ne geldi? Çok dikkat çekmemeye çalışacağım. Aa, adam beni bulamadı ki, bulamadı ki.
Sanırım burada diyor. O ses nereden geliyor ya? O kim?
Ah dur, açıklayabilirim, açıklayabilirim.
Sen kimsin?
Açıklayabilirim.
Açıkla hemen.
Ben arabayı çaldım ve çok özür dilerim çünkü param yoktu.
Patronumuz sizi evine davet ediyor.
Patron mu?
Aynen, yani hani şu zengin var ya.
Hı hı.
Lütfen arabaya geliniz.
Hangisini?
Şu benim arabama, korunma arabası.
Ben o zaman bu arabayı oraya götüreyim.
Tamam.
Ya ehliyetim de yok. Çok zor süreceğim. Nasıl süreceksem. Patronunuz arabayı kilitlesin.
Tamam. İşte buradasın. Gel bakalım. Kim o?
Daha demin emretti de bize. Siz beni çağırmışsınız.
Tamam, gelin gelin.
Tamam. Evet, mevzu nedir?
Dünkü yaşananlar için cidden özür dilerim.
Ben de.
Ama neden? Neden öyleydim dün? Çünkü babam vefat etmişti maalesef.
Hmm.
O yüzden birazcık sinirliydim. Gel otur.
Ama birazcık üstüm pis.
Bir şey olmaz, duş falan alırsın, gel.
Tamam, ben duş alayım o zaman.
Tamam.
Duş yeri neresi?
Gel beni takip et.
Aa, bunun ismi ne?
Ne?
Bunun ismi ne böyle?
Bu mu?
Hmm, güzelmiş.
Gel asansör. Gel bakalım.
Aha.
İşte burada alabilirim.
Tamam, siz çıkın, ben yapacağım.
Tamam.
Oh güzel. Yedek kıyafet olmadığı için kıyafetle yapıyorum. Herse kurunurum. Bir şey olmaz. Hop şöyle elimi yüzümü sileyim. Tamam. Bence artık maskeyi çıkarma zamanı geldi. Nasıl olsa dışarıda değilim. Tamam geldim.
Bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim, dur gitme.
Hı. Efendim.
Hava buz gibi.
Aynen.
Bu soğukta cidden dışarıda mı kalıyorsun?
Aynen. Her zaman çöplerde.
Bu üstü nereden buldun?
Şey bir keresinde çöpe atmışlardı, ben de çöpten aldım.
Anladım. Sana bir teklif sunsam.
Ne teklifi?
Kardeşim olsan.
Tabii ki de evet.
Tamam.
Üstümü nerede değiştireceğim?
Gel. Bir sürü güzel havalı üstüm var. Yukarı kata çık. Tamam gel.
Neresi?
Şurada değiştirebilirsin.
Tamam. Tamam. Güzel.
Değiştirdin mi?
Evet, çıkıyorum.
Efsanesin. Tut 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 tut.
Ben sana şimdi...
Aa, biri arıyor. Alo? Patron? Tamam geliyorum.
Tamam.
Hemen patronumun yanına gitmemiz lazım.
Tamam hızlı.
Hızlı gidelim.
Yalnız bana telefon ve hat lazım. Sana ulaşmam için.
Tamam. Veririm ya, veririm. Onda sıkıntı yok. Hemen tamamdır. Heh.
Acaba nerede kaldı?
Patronum.
Heh, gel. Gel sana bir soru soracağım, gel.
Tamam.
Sana bir teklif sunacağım.
Tamam.
İyi şey, teklifte de dünyanın en tehlikeli ve %80'ini alacak bir paraya sahip insan olacaksın. Ama bunda suikast yapılabilir evine. Ne diyorsun?
Dur.
Evine her türlü şey yapılabilir.
Peki hangi kağıdı imzalayacağım?
Şurada duran kağıdı.
Tamam. İmzalıyorum. Dur okuyayım. Na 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 na. Tamam, imzalıyorum. İmzaladım.
Tamam.
Yani artık dünyanın %80'i benim mi?
Evet. Ve bütün işçiler.
Korunmam olacak mı?
Her türlü. İster tank al, ister koruma tut. Her şey senin.
Tamam.
Tamam.
Şey, birazcık motor sürebilir miyim? Öğrenmiş olurum.
Süremezsin. Neden? Çünkü
Ehliyetim yok.
hayır. Ben sana öğreteceğim.
Ha, sen öğreteceksin.
Tamam. Şimdi ver bakayım motoru. Motor sürerken çok sakin olmalısın. Hiçbir şeyden korkmamalısın.
Hı hı. Tamam.
Bak ne kadar sakin gidiyorum. Böyle dengeyi kaybettim, ay bir şey oldu falan demek olmayacak. Normal stres yok. Stres yok, böyle dümdüz gideceksin. Bir dene.
Hı. Dur oturayım.
Tamam.
Aa, çocuk geldi. İnşallah ezmem onu. Her neyse. Ah, iyi mi?
Mükemmelsin. Tamam, durdur.
Dur döneyim. Geri gideyim.
Dur.
Şöyle yavaş yavaş gideyim.
Tamam, motoru durdur. Tamam.
Uf, şimdi yavaş yavaş. Daha demin hızlıydık.
Yavaş yavaş sakin. Motor sürmek kolay bir şey değildir.
Doğru.
Öyle şöyle hareket ettireyim, scooter gibi değildir.
Tamam.
Tamam. Burada da bu kısımlarda yavaşlamak lazım. Öyle hızla gelip çarparsan olmaz. Burada bir duracaksın. Şöyle yavaşlayacaksın. Ondan sonra döneceksin, gitmeye devam edeceksin.
Gel bin.
Tamam. Yavaşlayacaksın, döneceksin, devam edeceksin.
Yavaş. Buradan değil mi?
Evet.
Sağ sol veya düz.
Dur.
Durdum.
Eğer mecbur kalırsan gel şöyle. Bu çizgi var ya.
Hı hı.
Hep kendi çizginde gitmen lazım ama mecbur kalırsan çizgi değiştirebilirsin.
Hı hı. Tamam. Buradan dümdüz mü?
Hı hı. Mecbur kalırsan çizgi değiştirebilirsin. Bak mesela araba var.
Diyelim arkamda araba var. Şöyle mi yapacağım?
Evet, öyle yapabilirsin.
Güzelmiş. Bir gün bana da motor alalım.
Tamam. Şimdi evimize gidelim.
Tamam, ben evin yolunu artık öğrendim.
Hmm.
Hızlı gideceğim he, sıkı tutun.
<laughs> Tamam.
Aslında şu an pek hızlı gitmiyorum. Yani yanlışlıkla kaza maza yaparım da.
Hı hı.
Ben de evimin kameralarına bakayım o sırada. Tamam. Evime havuz yaptırmayı düşünüyorum.
Bence yaptır.
Tamam.
Garajı açsana kumandayla garajı.
Tamam.
Şu garaja park edelim motoru. Tamam, kapatabilirsin.
Evet.
Çok güzeldi motor ya. Çok teşekkürler.
Evet. Ustalar gelecek birazdan, havuzu yapacaklar.
Tamam.
Tamam.
Ya o zamana kadar uzanalım yukarıda.
Tamam.
Şu yukarı tuşuna bastığımızda mı çıkıyor?
Evet.
Dur deneyeyim. Bir saniye. Aa, çok güzel oldu şimdi. Bura nere? Burası da yatak odası.
Burası senin.
Aşağı mı?
Dur, havuzu yapmışlar mı diye bakayım. Yapmışlar. Gel gel.
Oo.
Ben de atlayayım. Hoppa.
Dur ben şurada kıyafet değiştireyim. Yukarı çıkıp. Artık öğrendim evin yerlerini.
Hı hı.
Dur, bura mıydı? Yok. Buradan böyle dümdüz. Sonra hemen burası. Tamam. Bana yüzmeyi de öğretebilir misin? Daha
Yüzmeyi kendin öğrenebilirsin ama yine de öğret.
Ben birazcık biliyorum.
Tamam. Gir bakayım. Bak benim ellerimi izle.
Bismillah.
Bak.
Ah.
Benim ellerimi izle. Su zaten seni taşır. Hafif ellerinle ayaklarınla hareket yap. Seni taşıyabilir. Giderken de kollarını bir sağa bir sola, ayaklarını da hareket edecek. Bir sağa bir sola istersen düz de şey yapabilirsin kolunu.
Tamam.
Ayaklarını yeter ki hareket ettir.
Of, daldım.
Böyle rahatça suyla kavga etmeden.
Güzel. Motor buradaymış, tamam. Şu kirlileri de çamaşır sepetine koy işte.
Dur dur, korunmalar ya koyar ya, hizmetçiler koyar.
Tamam. Yukarıda birazcık oturacağım. Gel televizyon izleyelim.
Tamam.
Tamam, iyi güzel. İyi tilki varmış.
Değiştirelim.
Ha. Aa, bu kalsın, bu kal.
Haber açalım. Dur, haber açalım.
Geçtin.
Haber dur. Heh, Brookhaven News. Evet sayın seyirciler.
Aha, konuşuyorlar.
Dünyanın en zengin insanı Kaan Beşli seçildi. Tam 1000 trilyon lirası var.
<gasps> O benim kardeşim. O benim kardeşim.
Evet, yanlış duymadınız. 1000 trilyon lira.
Oo.
Evet.
Canlı yayınmış.
Dünyanın %80'i onun. Ama şu ana kadar suikast olmadı. Yakında olabilir. O yüzden korunmalar hazırda duruyor. Ne suikastmış be. Suikast, suikast, suikast. Zaten korunmalarım var.
Hı hı.
İşlerini bitirir zaten. Hadi kardeşim, saat 8 oldu. Bir şeyler mi içsek?
8.30.
Bir şeyler mi içsek?
Gel markete gidip bir şeyler alalım. Ah. Bagaj aç, motor alalım da gidelim. Ben süreyim bu sefer.
Dur. Benim bir sürü para yatırdığım bir tane araba var.
Tamam, gel gidelim bir yerlere.
İşte benim altın ATV'mle. İşte bu en sevdiğim. Hı hı. En sevdiğim arabam olabilir. Altın ATV.
Bir gün seni şeye götüreceğim. Bizim eski mahallenin orada bir tane silahçı vardı. Silah denetim yapıyorlardı. Paintball silahları falan vardı.
Paintball mu?
Hı hı.
Ben gerçek silah diyorum, sen paintball'dan bahsediyorsun.
Aynen, paintball'lar da can acıtıyor.
Ama silahımı çok nadir kullanırım. Hatta kullanmam bile.
Kahve içelim bence, kahve.
Aynen. Bir kahve falan içerim. Hakikaten.
Brok kahvesi.
Brok kahvesi.
Tamam, gel kahve içmeye gidelim. Tamam, hadi gel. Garson, biz bir kahve içelim. Bizi ikimize de dünya aynen en güzeli.
En pahalı. En pahalısı ve en güzeli.
Oo, bura 7/24 açıkmış.
Hmm.
Ne güzel işte.
Hı?
Her gün geliriz. Tamam, geldi kahve.
Çok güzel.
Hı hı.
Her gün bence gelmeliyiz.
Brok kahvesi.
Ne güzel işte ya.
Brok kahvesi içeriz. Sen de aynı kahvesi içersin.
Aynen.
Brok kahvesi.
Dünyanın en pahalı kahvelerinden biri bunlar var ya, biliyor muydun?
Hı hı.
Üstünde altın falan oluyor.
Aynen.
Bakayım şuraya. Motorum ATV yok.
Hı?
Aa dur, onu en son eve şeyimiz. Gel gel, bizim görevli almıştı o motoru. Geri götürmüştü, hatırladın mı?
He, doğru ya.
Gel.
Hı hı.
Gel şu parayı ödeyek de gidelim artık evimize.
Hı.
Gel, nereye gittin? Buyurun. Dur. Adam gitmiş. Dur kahve işte şeyi buraya satın almıştık, unuttun mu?
En He, doğru ya. Unutmadım.
Tuvalet falan vardı. Şuraya tuvaletimi yapayım. Gelme. Sırasıyla.
O neydi lan, atom bombası mı attın?
Herhalde evet. Benimki bitti. Şurada ellerimi de yıkayayım.
Tamam.
Oğlum dibimde ne yapıyorsun ya? Manyak mı ne ya? Buldum. Oha, atom bombası attı bebe. Aa, ateş, ateş var.
Ne oluyor? Ay, yardım et.
O neydi lan öyle? Ah, kafam başım ağrıyor. Neyse gel gidelim yürüyek.
Tamam, baltayı gelir.
Yok gel yürüyek ya. Hatta koş koş.
Bugün iki video çekelim mi?
Bence artık bir YouTube kanalı açmamız lazım.
Doğru söylüyorsun.
Ya açalım ya da açmayalım. İki video falan çekeriz.
Hı hı. Hadi.
Sence?
Evet. Hadi evimize gidelim.
Gel koş koş koş.